Bilen bilir, sektöre yön veren donanımsal özelliklerin ilk olarak test edilip kullanıldığı bir sektördür ağır vasıta sektörü. Fakat etrafımızı saran teknolojik oyuncakların ürünü olan elektrikli otomobillerin trafikteki yoğunluğunu aynı oranda ağır vasıtalarda göremiyoruz. Peki sizce bu neden? Dostlar selamlar. Sorduğum soruyu biraz açacak olursak ağır vasıtaların üretilme nedenlerinin A noktasından B noktasına gitmek gibi basit amaçlar haricinde lojistik operasyon tabanlı uzun yollarda yük taşımacılığı olduğunu hepimiz biliyoruz. İşte belki kendi içinde çelişerek menzillerinin az görülmesi, belki bu cümleyi kemik kadro anlayacaktır, o duyamayacağımız homurdanan gürültülü V sekiz sesinin eksikliği, belki de operasyonel anlamda pazarın henüz hazır olmayışı elektrikli kamyonların sektörde, özellikle de ülkemizde bir nebze daha yavaş gelmesine neden oldu. Otomobil pazarındaki elektrikli araçlar etrafımızı bu kadar sarmışken ve Türkiye'de hüküm süren kuzeylilerden birinin modelleri karayollarında boy göstermeye başlamışken bir gövde gösterisi de diğer kuzeyli olan Scania'dan geldi. Gövde gösterisi diyorum çünkü Türkiye'de oldukça güçlü bir pazarı bulunan marka bunu gerçekten de harika bir tanıtım kampanyasıyla yaptı. Hem de elektrikli araçla uzun yol gidilmez, nasıl şarj edeceğiz, menzili kısa kamyon mu olur sorularına tokat gibi verdiği bir cevapla. İsveç'te üretilip gemiyle ihraç edilmesi gereken bir elektrikli çekici sanılanın aksine göğsünü gere gere beş kadın sürücünün önderliğinde üç bin üç yüz kilometre yol yaparak Türkiye'ye geldi. İsveç'in Södertälje kentinden yola çıkan araç ilk olarak sırasıyla Polonya, Slovakya, Macaristan, Romanya ve Bulgaristan üzerinden rotalarını tek tek geçerek son rotası olan Türkiye'ye geldi. Ve karayolunda üç bin üç yüz kilometre yol yaparak teknolojinin getirdiği elektriğin gücünü gözler önüne serdi. Hadi gelin şimdi kısa bir zaman diliminde ülkemize satışa çıkacağını öngördüğüm Scania'nın elektrikli çekici ailesini ve ülkemize karayoluyla gelen modeli tanıyalım. Kabin. Biliyorsunuz Scania müşterilerinin her ihtiyacına göre ağır kamyonlar üretiyor. Uzun mesafeli taşımacılık, kentsel yani dağıtım operasyonları, inşaat dahil olmak üzere otuz altı farklı operasyon için özel çözümler sunuyor. Ve bu bağlamda Next Generation serisinden tanıdığımız L, P, G, R ve S kabin varyantları aynı şekilde elektrikli takım elbiselerini bu model gamında da üzerlerine giymiş. Kabinde daha sessiz bir deneyim elde edilmesi için ön cam başta olmak üzere yalıtımı güçlendirici çalışmalar yapılmış. Rüzgar ve yol gürültüsü minimum seviyeye indirilmiş. Kabin dışında ilk etapta elektrikli araçların D N A'sı olan kapalı panjurları gözlerimiz ararken kamyon alnındaki elektrik yazısıyla bizleri selamlıyor. Sizler de bana katılacaksınız, olmazsa olmaz olan güneşli üzerindeki tasarım çizgileriyle bütünleşmiş Boylu boyunca yatay pozisyondaki led bu kamyonun bir diğer farklılığı olmuş. Ülkemizdeki modern kamyoncu fenomenlerinin kamyonunu aldıktan sonra piyano bileğe boyattığı renk kombinasyonu elektriklerde hazır geliyor. Panjurdaki tek fark kabine ulaşım için açılan ve üzerinde dinlenilen alt panjurun üzerindeki mavi elektrik line'ı olmuş. sekiz yüz S'i görmeyi hayal ettiğimiz markanın güç etiketi iki haneli değerlere dönüşmüş. yirmi beş, kırk ve kırk beş R olarak yerlerini almış. Kabin yanına baktığımızda ise eski kamyonların hava filtrelerinin konumlandırıldığı alanda şarj soketi ilk bakışta dikkatimize çarpıyor. Yine elektrik logosu ve kapı açma kolu üzerindeki elektriği simgeleyen dikey mavi kaplama detayı oldukça hoş durmuş. Kapı açıldığında da yere yansıyan kapı altı logosu modelin yollara yansıyan imzası olmuş. Güç. Kamyonlarda entegre üç adet motor bulunuyor. Sistem iki adet kabin altında bir adet de ağır koşulları karşılayacak şekilde dizayn edilmiş şanzıman önünde ek bir motorla tamamlanıyor. Scania'nın bu üç elektrikli makinasının iki yüz on ila dört yüz elli kilowatt arasında değişken güç seçenekleri bulunuyor. Ve modellerinde kullandığı tamamen kendi üretimi olan üç farklı elektrikli motor tipi de var. Gelin şimdi bunları tanıyalım. C üç altı. Bu motora ekip elektrikli V sekiz unvanını vermiş. Çünkü dört yüz ila dört yüz elli kilowatt yani beş yüz kırk ila altı yüz on beygir arasında güç sunuyor. Ve bu güç vites geçişleri arasında kesintisiz tork ve hızlanma performansı sergiliyor. Bu konforlu ve benzersiz bir sürüş hissiyle ışıklarda uzayan Scania'ları daha fazla göreceğimiz anlamına geliyor. Bu motorla çift giriş miline sahip altı ileri şanzıman birlikte çalışıyor. Ve bu şanzımandaki çift giriş milinde çift kavrama gibi düşünebiliriz. Çünkü iki motor aracı iterken üçüncü motor bir sonraki vitesi hazırlıyor. Bu motor Kuzey Avrupa'nın en büyük aktif kireç taşı ocağında toplam ağırlığı altmış dört ton olan elektrikli Scania kırk beş P'de uzun süre test edilmiş. Diğer motora gelelim. C bir dört. Bu motordan ise üç yüz altmıştan beş yüz kırk beygire kadar yani elektrikteki karşılığı iki yüz yetmiş ila dört yüz kilovata kadar güç üretiliyor. Bu motoru bir sıralı altı gibi düşünebiliriz. Daha az güç gerektiren operasyonlar için tercih ediliyor. Ve bu sistemin dört ileri şanzımanı var. Ülkemize gelen araç olan kırk R'da da bu güç seçeneği bulunuyor. Yani dört yüz kilowatt beş yüz beygir, iki bin sekiz yüz Newton metre tork. İçten yanmalı da beş yüz altmış Süper serisine eşit. Son motorumuz C bir iki. Bu motorsa daha çok şehir içi kullanıma yönelik dağıtım gibi daha küçük, daha az güç gerektiren faaliyetler için kullanılıyor. iki yüz on ila iki yüz kırk kilowatt yani iki yüz seksen ila üç yüz yirmi beygir güç üretiyor ve iki vitesli bir dişli grubuna sahip. Şasi üç bin iki yüz elli ila altı bin üç yüz elli milimetrelik aks mesafesi bulunan kamyonlar dört çarpı iki, altı çarpı iki, altı çarpı ikiye dört yani dümenlendirilebilir dingilli ve altı çarpı dört olarak farklı şasi konfigürasyonlarına sahip. Ve Svenpas'ın dokunuşu olmadan şasinin üzeri kapatılmış. Çünkü şasi batarya paketleriyle donatılmış. Bu yüzden bu kapatılmış şasi aksesuara gerek kalmadan şık bir görüntü sergiliyor. Pil.
Şasinin iki yanında, daha açıklayıcı olursam deponun olduğu yerlere yerleştirilmiş piller toplamda altı yüz yirmi dört kilowatt kapasiteye sahip. Bu pillerin hücrelerini yine Kuzeyli Northvolt firmasından alan Scania, pillerin geri kalanını kendi pil fabrikalarında üreterek bir pil paketi haline getiriyor. kırk beş dakikalık zorunlu bir molada pillerin yüzde altmışını şarj edebiliyorsunuz. Ve tam şarj üç yüz yetmiş beş kilowatt'ta seksen beş dakika sürüyor. Bu da aslında molayla eşleştirildiğinde sürücüye fazla bir yük gerektirmeyen kolaylık sağlıyor. Bu pil paketlerinde iki farklı pil kapasite modeli var. dört yüz on altı kilowatt ile altı yüz yirmi dört kilowatt olmak üzere. Pillerin ömrü ise Scania'nın belirttiği şekilde kamyonlarına bir nokta üç milyon kilometre güç sağlama kapasitesine sahipmiş. Bu da aslında kamyonun kendi ömrüne eşdeğer. Pillerin arızalanması ya da yenilenmesi, tamir ihtiyacı gibi durumlarda yine Scania tam desteğini açıklıyor. Menzil. Boş dolu karma olarak beş yüz yirmi kilometre bir menzil sunan Scania'nın real hayatta karayoluna yansıması sürekli kırk tonla çalışan bir araçta üç yüz elli ila dört yüz kilometre, altmış dört ton brüt tonajla çalışan araçta ise iki yüz elli ila üç yüz yirmi kilometre menzil şeklinde oluyor. Burada altmış dört ton denilen olay çift dorselerle kuzey ülkelerinde, yani ağır tonajlar altında çalışan araçlar olduğunda belirtmeden geçmeyeyim. Güvenlik. Ve tabii ki güvenlik Kuzeylilerin, yani Scania'nın olmazsa olmazı. İçten yanmalı motorların olduğu modellerde olduğu gibi bu araçlarda zorunlu kaza testlerine tabi tutuluyor. Ayrıca akü sistemi alüminyum kasa ve akü modüllerinin içerisindeki sıcaklığı sürekli izlemesiyle yangından koruyor. Sıcaklık çok fazla artarsa hücre bağlantısı kesiliyor ve sistem yangının hücreler arasında yayılmasını da önlüyor. Pil takımının kendisi onu dış etkenlere karşı oldukça dayanıklı kılan döküm alüminyumdan yapılmış bir güvenlik tasarımına da sahip. Öne çıkan özellikleri. Kamyon standart bir çekiciden sadece iki ton daha ağır. Fren geri kazanımı yani rejeneratif frenleme üzerinde oldukça çalışmış bir sistemi var ve bu sistem neredeyse altı yüz kilovata kadar geri dolum yapabiliyor. Hatta bir madende çalışan test aracı yüksek bir rampadan yüklü inip boş rampa çıkarak neredeyse kendini sürekli şarj eden bir modül halinde testte kullanılıyor. üç farklı sürüş stratejisi var. İçeride elektriğe adapte edilmiş gösterge paneli haricinde yabancılık çekilmeyecek Scania konforu gaz pedalındaki sürekli tork gibi her daim hazır. Elektrik yolculuğuna iki bin on dört yılında elektrikli hibrit otobüsleriyle başlayan Scania, Paris Anlaşması'na uygun olarak iklim emisyonlarını azaltma çabasındaki hedefi doğrultusunda iki bin otuz yılına kadar, yani beş yıla kadar sattığı araçların en az yüzde ellisinin elektrikle çalışan araçlar olmasını hedefliyor. Hedef ağızdan bir çırpıda çıkıyor ama mükemmel bir misyon. Ve bu uğurda da Avrupa'da özellikle Scania bu sürdürülebilir çevreci araçlar için inanılmaz destek sağlıyor. Ve kurum tamamen çözüm odaklı. Gerek şarj istasyonu, gerek servis ağı, kurumsal şarj ünitesi kurulumu gibi tüm konularda Scania desteğini gururla açıklıyor.
Örneğin size bir rehber atıyor ve filoyu elektriklendirmek için düğmeye basarak kullanıcısına yardım ediyor. Filonuzun rota ve maliyet gibi planlamalarını yaparak yüzde yüz emisyonsuz araçlarla donatıyor. Hatta Avrupa'da bir şarj altyapısı kurmak ve ölçeklendirme çalışması için Milence adını verdikleri bir ortaklık da yapıyorlar. Traton Group, Scania ve M A N, rakipleri Daimler Truck ve Volvo Group'la Avrupa'da akülü, elektrikli, ağır hizmet tipi uzun yol kamyonları ve otobüsleri için halka açık şarj ağı kurmak ve işletmek üzerine bağlayıcı bir anlaşma imzaladılar. Geldik kapanışa. Dostlar, teknoloji rüzgarının önünde duramazsınız. Çünkü yenilenmeye, gelişmeye mahkumuz ve bu trenin içerisinde yer aldığımız sürece değişime de ayak uydurmak zorundayız. Bunu Çorum kaloriferinden bir Mirror Cam kamera ayna teknolojisine, dijital gösterge paneliyle dokunmatik multimedya sistemine adapte olma sürecimizden anlayabilirsiniz. Sizler elektrikli kamyonların ülkemize yerleşmesi ve kullanımı ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Gelin yorumlara tartışalım. Bana soracak olursanız gelecek çok güçlü gelecek. Videoyu beğen beğenmeme butonlarıyla değerlendirmeyi, değerli yorumlarınızla renklendirmeyi ve her şeyden önemlisi bildirim zilini açarak kanala abone olmayı unutmayın. Ha, bu arada Instagram ve TikTok'ta da varız. Takiplerinizi beklerim. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Dostça kalın.